Hanımlar merhaba. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Babetimizi daha önce yapmıştık. Şimdi şu üzerinin süslemesi için yaptım. Çiçeğin yapılışıyla devam ediyoruz. E, patik süslemesinde kullanacağım arkadaşlar. O yüzden patik ipi kullanıyorum. E, bir de ortasının süslemesi için boncuk. Ben şimdi farklı bir renkle yapacağım arkadaşlar. Açık renk olsun ki videoda daha net gözüksün. Şöyle orta boy boncuklara ihtiyacımız olacak bizim. Kaç tane? altı yedi tane. yedi tane bir çiçek için lazım. Evet. Hangi iple yapacaksak ipimizi iğnemize takıyoruz. Şöyle bu altı tane boncuğu ipime geçiriyorum. Yapılışı çok kolay, böyle pratik bir şekilde başlıyoruz. Evet, altı tane boncuğumu ipime geçirdim. İğnemi çıkarıyorum. Şöyle ucuna doğru getirdim. İyice ucuna doğru. Bunu şimdi düğüm atarak bağlayacağım boncukları. Şöyle. Şimdi sihirli halkayla, zincirle uğraşmamak için böyle daha pratik arkadaşlar. Çok sıkmıyorum. Gevşek de bırakmadım. Böyle orta halli. Bunu böyle düğümledim. İyice sıkı bir şekilde. Evet. Şimdi tutuyorum bunu böyle. Bu ipi de burada kalsın. Normal yün tığımı alıyorum. Şu şekilde tuttum. Yün tığımı içinden geçiriyorum. Bu ipi aldım. Ön tarafa çıkardım. Böyle bir tane zincir çektim. Burada sabitledim. Tekrar ortadan şöyle ipi aldım. Bak, aldığım ipi şöyle arasından boncuğu geçirerek ikisini birden çektim. Tekrar aradan ipi ön tarafa alıyorum. Bakın şöyle iki, iki kat şeklinde çıkıyor ya. Böyle arasından boncuğu çıkardım. İkisini beraber çektim. Aynı şekilde arasından geçiriyorum. İkisini birden çekiyorum. Bütün boncuklarımızı aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar sırayla. dört, beşinci boncuğumuza da beş ve son boncuğumu da aynı şekilde etrafından dolayarak bakın şu şekilde boncuklarımın etrafını ördüm. Karşı taraftan başladığım yerden şöyle arka taraftan tığımı geçiriyorum.
Getirip içinden kaydırarak karşı tarafta ekledim arkadaşlar. Şimdi bir, iki tane hatta üç tane zincir çektim. Tığımın başına ipi doladım. Bu boncuğumun arkasındaki şu aradan çıkardım. Böyle bir tane ikili trabzan yaptım. İki tane zincir çektim. Aynı yerden bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çektim. Diğer boncuğumun arkasına geçiyorum. Şu aradan buraya ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum aynı yerden. İki zincir. Diğer boncuğa geçiyorum. Arkasından şöyle alıyorum. Bir, iki, aynı yere iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde etrafına dönüyorum. İki tane zincir çektim. Diğer boncuğa geçtim. Arkadan şöyle ikili trabzan yaptım. İki zincir çektim. Aynı yerden bir tane daha ikili trabzan. Bu şekilde bütün boncuklarımızın arkasına ikili trabzan iki tane yaparak devam edeceğiz. Çok sıkı sıkı yapmıyorum arkadaşlar. Böyle pufuruk pufuruk dursun çiçeğimiz. Son trabzanımı da yaptım. Bakın iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane ikili trabzanım oldu. İki zincir çekip şu aradan başladığım yerden bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Boncuğun arkasından olacak şekilde arkadaşlar. İki tane zincir çekiyorum. Karşı taraftan şöyle başladığım zincirin başından geçirip bağlıyorum. İki zincir çektim. Başına ipi doladım. Şu araya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir ve iki. Şu gözüken çubuğumuzun içine şöyle şu altından tutup arkadaşlar şu şekilde iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir iki. Eğer çiçeğiniz biraz daha böyle pofuduk olsun istiyorsanız bu trabzanlarınızı üçer tane de yapabilirsiniz. Tekrar doladım. Hemen şu arkasındaki yerden iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, öndeki çubuğa altından alıp bir, iki, arkasındaki boşluğa bir, iki, hemen öndeki çubuğa altından alıp bir, iki, çeviriyorum, arkasındaki boşluğa bir, iki, bakın bir hemen sıradaki çubuğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, bir de böyle bakın bıraktım, şöyle hemen tutunca arkadaki boşluğa bir, iki şeklinde devam ediyorum. Bir buraya, dediğim gibi daha kabarık olsun, daha büyük olsun istiyorsanız üçer tane de yapabilirsiniz. Ben e, patiğim için yapmıştım. Bir öncekini ikişer tane de olmuştum. Aynı büyüklükte olmasını istiyorum. Olmazsa bir de büyüğünü veya iki renklisini yapıp videosunu sizinle paylaşırım. Yani hiç atlamıyoruz. Hem aradakileri hem şu üst taraftaki zincirlerin hepsinin üstüne ikili trabzan yaparak örmeye devam ediyoruz. Bakın şöyle. Yapılışı çok kolay. Çok da cici gözüküyor, güzel gözüküyor. Sadece patik değil, başka süslemelerinizde de kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Hemen hemen sonuna yaklaştık. Şöyle bir de göstereyim arada. Arkadaki son zincirimiz de dolduktan sonra son çubuğumuz kaldı arkadaşlar. Ona da iki tane trabzan yapıyorum. Dönüyorum. İlk başladığım yerden başından tığımı geçirdim. Kaydırarak eklememi yapıyorum. İpimi biraz uzun koparacağım arkadaşlar. Dikerken de kullanmak için. Bakın şimdi şöyle. Evet arkadaşlar, tamamladık. Bunu e, nereye dikecekseniz, patiğimiz veya kıyafetimiz, her nereye dikeceksek böyle dikerken bir tane boncuk da ortasına koyacağız. Şu şekilde. Böylece çiçeğimizi tamamladık. Yapacak olanlara kolay gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın.